Başladı mı? Su! Bitti. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ahmet. Sizlerle birlikte bugün Metin iki oynayacağız arkadaşlar. Bir önceki videoda birazcık şey yaptım. Silmem gerekti o videoyu. Hiçbir şey yapmadan on dakikamız oldu süremiz arkadaşlar. O zaman şimdi sizlerle birlikte birazcık o avlanacağız. Burada on beş savaş metin diye bir şey çıktı. Ben daha on üçte benim. on beşi hayatta avlayamam. Burada birisi avlanıyormuş. Hemen onların şeyinden yararlanayım. Büyük ihtimal güçsüzdür. Güçlüymüş de bayağı. Köpeklerle avlanıyor. Hiçbir işimize yaramaz. Bak altı yapma altı yandı. Çok az. Bize doksan level birinin avlanması gerekli. Ha, buradaki abimiz zil almış. Kıralım. He. <laughs> Oha. Oha, burada bir şeyler çıktı. Orada bir şeyler var. Bu işe yarıyor mu? Lan cesetmiş lan. Hiçbir işe yaramaz. Çok güçlü vuruyor. Evet arkadaşlar, videoda olduğumu unutmuşum, konuşmuyorum. Arkadaşlar şu metin taşıyla o kadar uğraşıyorum ki videoda olduğumu unutmuşum arkadaşlar. Pes ediyorum arkadaşlar, bu metin taşıyla uğraşmayacağım artık. Hadi birlikte. Hadi hadi gel gel. Gel lan. Hadi gel, ben keserim hayvanları. Sen de yardım edersin. Evet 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 evet. Birlikte oldu. Evet arkadaşlar. Bence keseceğiz hızlı bir şekilde iki kişi olarak. Ben hepsini keserim kardeş.
Maalesef abimiz öldü arkadaşlar. Hı, hadi geldiğin iyi oldu abi. Şehit oldu arkadaşımız arkadaşlar. Keserim abi, ben keserim, sıkıntı. Abi ne kadar da hızlı ölüyorsun, ben de ölecektim az kalsın bu sefer. Çok vuruyor arkadaşlar alfa. Alfa gri kurtlar çok fazla vuruyor arkadaş. Kaplanlar daha fazla vuruyorlar. on sekiz level olmuş falan. Level o kadar da önemli değil. Şöyle böyle. Abi kaç sen, kaç kaç. Ben bile öldüm. Evet arkadaşlar. Ben bile öldüm arkadaşlar. Dayanamamıştım iyice. Ya uğraşmayın benimle iki saatte bir. Ah, sinirlerimi bozmayın kurtlar. Bu dolu kurtlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kesmeye, az kaldı. Evet, evet arkadaşlar, otomatik saldırıyla. Kaç kaç abi, kaç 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 kaç, ben keserim ben keserim ama yardım da hiç fena olmazdı. Evet arkadaşlar, birlik olduk, hatta grup daveti bile atarım belki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüntüm bozuluyor. Ha. Evet arkadaşlar, birlikte kesiyoruz, az kaldı. Neredeyse kırılmak üzere. Ama canavarlar da gelmek üzere. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, burada kıyamet koptu. Evet arkadaşlar, o kese dursun, biz de altınları toplayalım. Evet arkadaşlar, içinden hiçbir şey düşmedi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artık taraftar bize ne yollamış bakalım. Taraftar S A Taraftar bin dokuz yüz doksan altı kanka oyunun verdiği silahı neden kullanmıyorsun? Çünkü G Güçlüsü. Enter. Hemen adama bir şey gönderelim. Böyle dost diyelim. Grup daveti. Grup daveti büyük ihtimal kabul eder. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, bakıyoruz grup davetimize. El bakayım eldekine. Eh. Sakın çalma. Sakın çalma. Ee, şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar. Marketi açar mısın dedik. Gönder. Evet. Bir dakika. Dur. Bir dakika diyeyim. Bir dakika diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bizim de süremiz dolmuş. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdi veda etmek zorundayız. Süremiz doldu arkadaşlar. Adam oyundan da çıktı. Evet arkadaşlar, dostluğumuzu devam ettirecektim ama adam oyundan çıktığı için maalesef onu halledeceğim işte arkadaşlar. Siz buraya kadar göreceksiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.